Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kıvanç. Bu üniversite sınavında biliyorum hepiniz gerginsiniz, gerginsiniz ve YouTube'daki içerikler de sizi tatmin etmiyor. Kimisi diyor ki işte yok üç net, üç netten iki yüz elli beş nete. Biri diyor ki bir haftada tarih full. Biri diyor işte fizik mi hiç sıkıntı değil, on dakikada hallederiz. Bunların hepsinin çok doğru bilgiler olduğunu biliyorsunuz. Hepsi clickbait falan değil. Hepsi gerçekten çok içten videolar. Ben biliyorum çünkü. Ee, onun haricinde bu tarz videoların ben sizi çok doğru yönlendirebildiğini düşünmüyorum. Onun haricinde de ben sizi düzgün bir şekilde bu Y K S sürecini hazırlayıp kendi deneyimlerimden paylaşıp ve onun haricinde de işte bu, bu video bu arada tek bir part olacak çünkü edit falan hiçbir şey bilmediğim için e, arada küfür edersen falan fişman onlar da videoya dahil olacak. Geçmiş olsun şimdiden hepinize. Onun haricinde mesela e, bu üniversite sınavına girerken ya da sınavın mesela bir ay kaldı. Diyorsunuz ki ben makine okuyacağım diyorsunuz. YouTube'a giriyorsunuz işte ODTÜ makine, Boğaziçi makine, şurası makine, burası makine diye bakıyorsunuz. Bunlara bakarken de işte ne bileyim e, bir video çıkıyor karşınıza en dört sene önce. İşte ne bileyim ODTÜ makine videosu çıkıyor, bin dokuz yüz yirmi dörtte çekilmiş, İkinci Dünya Savaşı'ndan arkada füzeler falan duruyor böyle. Neyse, İkinci Dünya Savaşı da değil gerçi o dönemden. Neyse, çok boş yaptım, yanlış tarih verdik, orayı kesemeyeceğim, edit bilmiyorum. Neyse. Ben ODTÜ'lüyüm bu arada, on sekiz senedir ODTÜ'lüyüm. Ee, liseyi, ortaokulu, ilkokulu, anaokulu zaten ODTÜ Koleji'nde okudum. Bunun haricinde de üniversitede de ODTÜ İktisat birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, benim genel amacımı şöyle bir özetlersek, ben size üniversiteyi sağlıklı bir şekilde tanıtmak istiyorum. Ve sağlıklı bir şekilde sizin nasıl çalışmanız gerektiğini e, öğretmek istiyorum bir nevi. Yani bu kim lan, ne öğretebilir ki bu bize diyebilirsiniz belki. Bunu zaten mesela özel ders hocanızda falan da görürsünüz. Bir hoca ne kadar iyi olursa olsun siz anlamazsınız, bitmiştir. Ya da bir öğrenci ne kadar, pardon bir hoca ne kadar kötü olursa olsun size çok iyi anlatıyordur, size faydası vardır. Demem o ki çok boş yaptım, farkındayım. Ee, böyle, böyle bu kanalda bunlar olacak. Ne kadar iplersiniz, ne kadar şey yaparsınız orası size kalmış. Ben yine de yüklerim her hafta böyle ODTÜ'yü tanıttık, ODTÜ böyle, şura böyle falan fişman diye. Hatta Ankara'yla da sınırlı kalmayız, İstanbul'a da geçeriz. İstanbul'umuzu da güzelce tanıtırız. Böyle arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. İnşallah güzel bir şeyler yaparız ya. Bay bay.